Yanlışlıkla başladım şu anda oyuna. Durun. Oyunun sesini kıstım. Şimdi bunlara bakalım. Yanlışlıkla ben Knight girdim. Pyro var, Knight var, Archer, Golem, Mage, Assassin var. Ben bir golem olayım. Lan Mage'e girdi. Lan kendi zombimiz çıkıyor. Oha. Yo. Splash Potion of Harming. Bu da olmadı. Bir şu Pyro'ya bakalım neymiş bu Pyro. Hiç bilmiyorum Pyro ne demek. Potion of Harming. Atalım bir. Bu neydi? Bu zehir miydi? Aynen. Ya ama çok zor. Ben golem girecektim. Mage aldı beni, Allah Allah. Hadi bakalım, deniyoruz. Tekrardan tekrardan. Deniyoruz tekrardan. Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Şu anda hepsini yenmeliyim. Bütün amacım bu. Hadi be, oyunum donuyor. Hadi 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 hadi. Çok zor, yapamayacağım galiba. Gelin lan buraya. Sizi geberteceğim. Gel lan kardeşim. Gel. Ya. Assassin mi? Yakından da iyisin. What? Hiçbir şey yok. Golem de var. Ya ama bunun da canı yok. Secret Active Archer gireyim. Archer'ı yapamayacağım ama.
Çok kötü bir şekilde oynadım ama. Creeper gelme yanıma. Güzel gidiyor. Ya üf. Bu oyun çok zor olacak. Bir de Knight girelim. Gel la. Gel. Gel hadi. Çıkışa gel, çıkışa. Çıkışa gel. Gel. Neredesin, gel sen. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Bakalım gel. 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 Kapışalım. Hayır. Canım bitiyor. Korktum. Yumurta niye atıyorsun lan benim üstüme? Korktum. Gel bak. Telefon yandı lan. Ne kadar hızlı oynuyorsam şu anda. Koş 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 koş. Hayatım için koşmalıyım. Ya şu zombiler koyuyor. En iyi bunda dayandık. Bir de şu pyro'yu deneyelim. Hepsini denedik değil mi? Neyi seçtim ki ben? Ne oluyor? Kendi tuzağıma düştüm. Ay. Hadi bakayım gelin. Gelin buraya, buraya gelin, buraya gelin. Uzun zaman sonra da video atıyorum ha. Şimdi birkaç gün geçti video atmayalı.
Lan ne oluyor? Oyun dondu. Neyse Fire'da gidelim. Şu golem ben tekrar gireceğim. Yok Mage'e. İlk ben Mage'e girmiştim. Tabii ki Knight sayılmaz. Ne yaptım ben? Daha demin? Oha çok uzağa atıyor beni. Gelemiyorlar. Ama kendimi de yakıyorum böyle. Lan bir gidin. İşe yaramıyor bunlar da. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük videoda bu kadardı. Bay bay, kendinize.